Çekmemişim.
O kadar Roma romana var.
Ay. Ay. Nereye gidiyoruz?
Kapan artık.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Alışveriş yapacağız.
Koca bir cüzdanı da biraz azaltmaya gidiyorum. Işık ne güzel burada. Herkese merhaba. Ne yapıyorsun?
Yanağımı kontrol ediyorum.
Bir market alışverişi daha. Saatler kaçı gösteriyor?
on dokuz elli dört.
İftarımızı yaptık. Şimdi market kapanana kadar market gezeceğiz.
Evde erzakları bitirdim.
<laughs> Evet ya, normalde bu kadar... Ay bir dakika, şey... Markette açacağım, çok karanlık. Listem şeyde. Liste yaptım arkadaşlar. Çok şeyli bir... Ha, ilk önce şuradan başlayalım. Bakın dünyanın en iyi çayı. Ne kadar düşmüş hemen gösteriyorum.
yüz otuz T L'si.
Şimdi listemi gösteriyorum hemen size.
Bozma istiyor musun?
Hayır, istemiyorum. Göremiyorlar.
Şey o fokuslamıyor.
Hı, tamam. Fokus. Al bakalım.
En baştan başlayalım o zaman.
Evet ya, şu sebzelerden.
Patates, soğan. Çekil, vereceğim sana.
Bu nedir?
Yiyin. Hep büyükler kalmış ya.
Maraş'a. O da yarım. O da yarım. Domates falan al.
Sen seçiyorsun diye karışmadım.
Şöyle bir soğan aldım. Aslında daha alırdım.
Ne kadar aldın? Kaç tane aldın ya?
Vallahi beş tane falan. Normalde daha alırdım ama ezikler ve çok büyükler.
Domates.
Limon alalım. Oh, limonların kokusu var ilk defa.
Var tadı yok ki, suyu yok, bir şey yok.
Açar mısın bir poşet? Bak.
Ben de
Görüyor musun pirinç markalarını?
bu ben şuradan baktım ya. Hiçbir şey beğenmiyorum ya.
Salatalık sen seç aşkım. Salatalık konusunda hassas bir kocam. Biraz ay.
Ama suyu çekmiyor.
Poşet bağlama özrü.
Ne özür, mis gibi poşet var ya.
Biraz da patates.
Yere koymadığım için. Ne alacağız patates? Kaç tane alacağız?
Kesilmesi kolay olması için düz şöyle. Çok oyuntulu olmayan. Mesela bu.
Şimdi başlayacağım.
Şu.
Ya bu da düz.
Şu. Bu.
Bu iyi değil.
Tamam, bırak o zaman. Ellemek istemiyorum. Sebze yeter ya.
Yeter mi?
Sebzeler tamam. Buradan alacak bir şey yok. Evet, buradan ben kaju istiyorum.
Kaju mu?
Hı hı.
Soslu mısır diyordun.
Soslu mısır.
Bir tane de şundan al. Karıştır karıştır.
Sevmiyorum. Sen onu seviyorsan ama ben sevmiyorum. Burada bir şeyler var. Chips o. Ne diyorsun? Mısır sen seviyor musun? Bunu da sevmiyorum. Burada benim sevdiğim yok. Var mı istediğim bir şey?
Önce bir listeyi halletseydik de sonra.
Ama baştan gideceğim işte. Oh. Annenlerin eve böyle bir şey lazım. Kaç para sence?
beş yüz küsür.
dokuz yüz. İndirimde. Buradan bir şey alacağız mı? Karnım tok olduğu için canım hiçbir şey istemiyor şu an. Karnım tok olmasaydı neler alırdım.
Gel bence girmeyelim abur cubur.
Tamam, zaten evde var.
Girecek mi? Kraker falan yiyor musun?
Yok, hala duruyor aldıklarımız. Yemiyorum şu sıra. Hayırdır iş. Evet, chips o. Chips alacağız, chips, chips. Bu ne? Bu kesin güzeldir.
Acılı diyor ya.
Evet.
Sen seveceğini düşünmüyorum. Alayım mı?
Al. Bunu yiyorum zaten.
<laughs> E tamam abi.
Sen? <laughs> Aşkım ya.
Tamam.
Aa bak ne var.
Gerçekten istemiyorum.
Bak bak bak.
Aa.
Onu alırsın tabii.
Olur.
Soda.
Soda almayalım var evde dedim ya.
Zaten taşıma zor ya.
Ya taşımasından değil de var.
Kolo.
Kolayı da sal ya.
İçmeyeceğim mi?
Var mı evde?
Yani az kaldı senin kola.
Almayayım ya, ben işten dönerken alırım.
<laughs> Niye geldik o zaman?
Bir tane kola ya. Ne olur. Şurada Sleepy indirim gibi bir şey görmüştüm. Dur bir
Şimdi buradan.
kanat manat bir şeyler yazmışsın.
Evet.
Hani kasaptan alıyorduk ya?
Hı?
Hani kasaptan alıyorduk?
Kasaba gittiğimiz mi? Kasaptan alıyoruz normalde ama ben böyle süper fresh bir şey almayacağım dondurulmuş.
Hı hı. Tavuklar beni korkutuyor.
Şimdi bir göğüs istiyordum, bir de kanat istiyordum ama
Şu göğüs işte.
yok.
Değilmiş.
Göğüs değil o.
Değilmiş.
Tamam, almayacağız o zaman bunlardan. Ya da bir tane şundan al.
Yok mu?
Ama tarihine. Gerçi donduracağız. Ah, fark etmez. Şunu al aşkım. Hemen gidiyorum.
Bir haftalık.
Pide.
Duydun mu?
He? Tamam tamam, donduracağım zaten.
Bir haftalık.
Ay şu çok güzel duruyor.
Yok, yok ya, onlar dümen fotoğraf sadece.
Tamam.
Yumurta.
Yumurta alalım. yüz seksen lira olmuş yumurta.
Ya bu ne ya? Kaçıp gideceğim.
Tavuk, tavuk alıyorsun sanki.
Large.
Tamam, onu alacağız.
Lütfü yükselme.
Ne farkı var?
Kaçlık yok.
otuzlu M O. otuzlu L bu. Bunu al. Büyük yumurta. Şimdi buradan alacağımız aslında şey var da un.
Dur, ne vardı?
Un ama ben şey alıyorum, söke alıyorum. Bir tek burada. Devam ediyoruz.
Söke nerede var? Bim'de mi?
Vallahi Migros'tan alıyoruz normalde. Sütümüz de aslında var mı indirimde süt? Var evde ama indirimde varsa alırım.
Bilmiyorum ki.
Yok. İçmiyoruz ki zaten, tatlılara kullanıyoruz.
Var ya, neyse.
Bal parmak yüz yirmi beşe düşmüş.
Al, bitiyor zaten şey, kaymağımız bitti. Yok, kaymak ne ya?
Ama şu bal kovan, bu çam balı bak. Bizim aldığımız çiçek balı galiba.
Evet. Tamam.
Çam balı aslında daha güzeldi. Ayırmıyorsan alabiliriz.
Deneyelim.
Deneyelim.
Bu biraz daha ağırdır ya.
Aynen. Daha güzel oluyor bence. Babam hep çam balı alırdı yanlış hatırlamıyorsam.
O zaman bundan alalım.
Babamın bildiği var.
Babam bilir.
Evet.
Ha bak sana şundan al.
Yok. Kakaolu süt.
Kakao. Sahurda içersin, al istiyorsan.
Yok be.
Şu an <laughs> utandığı için söyleyemiyor.
Sadece oturup.
En sevdiği şey çikolatalı süt içmek.
Yok.
Yo. Ko ne kadar <laughs> günah günah.
En sevdiğim şey bira içmek.
Oruç tutuyorsun.
O ayrı, bu ayrı.
Tamam dur şimdi ne alacağız?
Peynir dilim sos.
Kefir almayacağım. İçmiyorum zaten.
Şeyin duruyor daha. Probiyotiğin duruyor.
Probiyotiğim. Şimdi kaşar alacağım.
Kadar mı alıyorsun sos?
Ne?
Şundan alıyorsun değil mi?
Bundan olacak.
Heh, arada
Bir dakika tarihine bakıyorum ya. yedi yedi.
bozuyor.
Tamam iyi. yedi yedi. Ay canım ne istedi biliyor musun aşkım? Burada bir tane isli peynir alıyorduk ya biz.
Buradan almıyorduk güzel mi?
Buradan alıyorduk. A yüz birden alıyorduk. Hemen arıyorum.
Kaşar peynir, kaşar, tulum kaşar, tuz, silip.
Yok. İsli peynir bulamadık. Şimdi bize bulaşık makinesi tuzu ve parlatıcısı lazım. Bir de silipi falan alacağız. Şimdi biraz burada.
Silip hangisinden alacaksan al.
Finish.
Toz alacağız.
Şu parlatıcı.
Parlatıcısını aldık, tuzunu aldık.
Tuz. Bu yirmi altı lira, bu yüz lira.
Oha.
Nasıl bir fark bu ya?
Şu gariban ya. <laughs> Vay garibim, şundan al.
<laughs> Kireç karşıtı.
Tam koruma. Bence dümendir ya. Bilmiyorum da.
Almayayım mı?
Ama bu da çok satış pazarlama gibi duruyor ya. Al yirmi altı lira daha.
Emin misin?
Aşkım sigara altmış lira. Ne zarar? <laughs>
Ama ya çizerse cam bardakları? Çizerse bardak almak zorunda.
Ya çizmezse?
<laughs> Çizmezse iyi.
yetmiş dört lira karım var. <laughs>
Ben karar vermek istemiyorum ya.
Oh.
<laughs> Kocanızı şu şekilde darlayacaksın.
Kendim olsam bu tuzu alırdım. Ben bunu sofraya da katarım.
Aşkım.
Tamam.
Chelsea'yi yıkar mıyız? Babam hep Arap sabunuyla yıkıyor.
Ama en iyisi. Ben bir bisikletimi yıkardım Arapsa.
<laughs> Parlar ha. Devam ediyorum. Yumuşatıcı.
Yumuşatıcı. Burada.
Bingo kuzumun kuzusu.
Kuzumun kokusu alıyoruz biz de, o burada yok.
Bu değil mi? Yani bu sensitive.
Ne alacağız ya?
Kuzumun kokusu Bingo'nundu değil mi?
Şunu bana koklatır mısın?
Bunu her yerde kokluyorsun bunu.
Kırmızı bingo. Ama bak aşkım ne var biliyor musun? Bak hepsi full. Ablalar bunu bitirmiş. Anlıyor musun?
Bunlar koyun psikolojisi.
<laughs> Bunun içine de aldım.
Şarap mı kokluyorsun? Şöyle sokacaksın.
Güzel. Ne diyorsun?
Alıyor o zaman.
Hayır ya, alma alma. yüz kırk dokuz lira çok. Biz yüz elli liraya beş litre bingo kuzumun kokusu aldık.
Evet. O bitti mi?
Bitmek üzere. Daha bitmedi.
İki tane almamış mıydık?
Alırız. Bir tane.
on litre almadık mı? O zaman bir şeye gitmek gerekecek bir daha.
Yo, Migros'tan alırım. Sonra. Tamam. Devam edelim.
Dur. Telefon. Benim telefonum nerede? Senin telefonun nerede?
Senin, benimki de sende, seninki de sende.
Seninki yok bende şu hala. Yumuşatıcıyı geçtik. Saç kremi lazımmış.
Saç kremi ama durulanmayan saç kremi. O baş yatak ucunda duruyor ya.
Yüz yıkama jeli.
Banyodaki bitiyor. Biz bir tane benim yüz yıkama jelim var. Normal yüzümü yıkadım. Bir de banyoda sürekli tuttuğum bir şey var. Buğra onu çok kullanıyor banyodakini.
Yüzümü sürekli her işten geldiğimde onunla yıkıyorum.
Evet, hep yıkıyor. O yüzden oraya
İyi de oluyor. Bembeyaz oluyor yüzüm.
ve pamuk gibi oluyor.
İşten geldiğimde simsiyah oldu bu iş.
Ha bak yine aynısı var.
Sanayi, sanayide yaşar. Bunu hiç duymuş musun?
Geçen de bunu almıştık.
Ben bu işte ben kullandığım evde.
Aynen, sen bunu...
Yürüyerek aloe.
Hı?
Aloe. Aloe.
Okey. Bir de buradan başka bir şey vardı.
Saç, saç kremi, diş macunu, diş macunu.
Slip nerede? Slip şurada bir yerde oluyor.
Silip şu arkada altta dedim ya.
Ha, görmedim ben onu. Kaç paraydı?
seksen dokuz.
Güzel.
Bir de baş tarafa gittik.
Nereye?
Bak en başa git bak.
Aa, burada bak hem renklileri var.
Şurada da var.
Aynı paradır aşkım.
Bakıcı yok.
Hadi bak bakalım. Aile ekonomisi deyince de burada. Şey istiyor musun? Buzdolabı poşetinden.
Var ya, onu bitireyim de ondan. Ben şunlardan alma taraftarıyım.
doksan lira. Ha, öbürü de seksen dokuzdu.
seksen dokuz yetmiş küsür.
Tamam.
otuz otuz.
Neden bunlar peki?
Kokulu Chelsea'yi siliyorum ya.
Ha.
Masayı siliyorum falan. Sen bilirsin ya.
Mas.
Şey, alabiliriz ondan. Bu benim öyle ki.
Onu denemedik. Ben onu denemek istiyorum.
Neyi deneyeceğim?
Şeyi. Oradaki renkliler denemedik daha önce. Lavantalıyı falan denedik.
Sen burada da var.
Ha şunları mı?
Bunları denemedik. Orkide bahçesi var.
Yüzey temizlik havlusu.
Kiraz çiçeği var. İkisini de al. Bir şunu al, bir de şunu al.
Bunu alıyorum.
Bu neyliymiş?
Havlu kiraz çiçeği bu mu?
Buketi. Hayır.
Lilyum.
Aa.
Sana hep aldığım çiçeklerden.
Evet, onu al.
Bunu bırakıyoruz.
Hayır, ikisini al. Lilyum kokusunu çok severim. Ne kaldı?
Yalan söyleme bak.
Yalan söylemiyorum. O zaman niye bana habire lilyum alıyorsun?
Mehmet Bey. Çok güzel çiçek.
Ee, hadi.
Ne dedik? Slipi de gitti. Islak mendil. Dilimli kaşar aldık. Milföy alacağız. Krem alacağız.
Aa, milföy.
Oğlum bu ne lan?
Ne ne?
Biz eve zor gideceğiz.
Taşıması mı?
Hmm.
Evet.
Bana bırak aşkito.
<laughs> Ne?
Bana bırak aşkito.
Milföy nerede oluyordu? Dondurulmuş da olabilir.
Şurada bulduydum ben. Git git git.
Burası dondurma.
Dondurulmuş da var mı?
Burada, ha burada. Ama sadece nimet var.
Karşıda da var.
Süper Fresh yok.
Ee, bir ara bana ondan alma bundan al dedin.
Biminkiydi.
Çok iyi çıktı.
Lezzet, lezzet bir şeydi o. Biminki.
Dedi tufanı.
Nimeti sevmiyorsun. Pütür pütür dökülüyor. Ben, sen yiyorsun. Ben bilmem ne.
Ben yerim.
Yemezsin.
Yerim.
Sevmedin onu.
Krema.
Krema da.
Krema da aldın mı?
Hayır, krema da almayacağım çünkü bir tek bir şah var. Ben tik beşli falan kullanıyorum.
Nerede?
Şurada.
Göremiyorum.
Bak burada. Tik beşli kalmamış. O da yok herhalde. Diş macunu alacağız. Aa, aşkiton bak. Dörtlü. İndirimde mi bu?
Kaç para?
Hmm. Yazmıyor. Şunu alacağız.
Diş macunu alacağız.
Saç kremi. Diş macunu da şunu alalım. Hassas beyazlık. Aa, şu da olabilir.
Onu al ya.
Daha mı güzeldir?
Yok. İstersen ikisini de al dursun. Dur şimdi ne kaldı?
Yufka.
Aa, yufka da şuradadır. Biz sahurun ikinci ya da üçüncü, üçüncü gününden itibaren mi? Yufkaya bir taktık. Gözleme yapıyoruz sürekli. Yanına da bir tane yumurta yapıyoruz. Öyle sahur yapıyoruz. Mükemmel oluyor.
Böyle yiyor.
Böyle. Ben küçükken yumurtaya hep böyle yumurta diyormuşum. Şey, rafadan yumurtaya da. Onunla dalga geçiyor. Yufkayı ben normalde üçlü alıyorum. Altılı alayım mı?
Al.
Yiyoruz nasıl?
Al. Ya bunun yarını var.
Ama taze. Bilemedim.
Üçlü al tamam. Bir daha ben gelir alırım.
Aynen. Bence de öğrendim nasıl olsa. on yedi sıfır üç. Üç yaprak.
El gözü.
Tamam. Şöyle şeyleri bıraktık biz. Mükemmel. Bunu da atalım. Bir de şuradaki zeytini göstermek istiyorum sana göre.
Siyah zeytin.
Yok. Diyorum. Burada çizik zeytin var. Şey çizik değil, ızgara zeytin vardı da kalmamış. Ha yok. Bu baharatlı.
İyi değil ha.
Yok o zaten şey. Tamam yok. Buranın ızgara zeytini güzel oluyordu. Ama yok.
Baharatlı yakıyor.
Sevmem zaten. O zaman bu kadar aşktan.
Diş macunu, krema, milföy, dilimli kaşar, ıslak, ıslak mendil almamışız.
Bir de kas. Ha ıslak mendil.
Islak mendilin solu aldık ya koca kutu.
Hayır hayır. El için. Yatak odasına falan koyuyoruz ya bilgisayar başına.
Nerede?
Şuradadır onlar.
Ben bir bulayım. Şurada da.
Girişe doğru gidiyorum. Ha buldum. Kocam boşuna gitti oraya. Ha, buldum.
Seksen.
Ha? Tamam herhalde.
Kanat kaldı, çeri kaldı, tavuk.
Kasa arkası ürünlere bak. Bak.
Ne oldu?
Kasa arkası yetmiş beş lira.
Ekleriz oğlum. Arıyor.
Ama taşıyamayacağız ya.
Bitti ve bu kaldı oğlum.
Ben, ben şunları bir koklayayım. Şunu al.
Çeri kaldı.
Çok güzel kokuyor. Bebek pudrası gibi. Ne kaldı?
Çeri kaldı.
Çeri domates bulamadık. Kanat bulamadık.
Göğüs, göğüs, kanat.
Göğüs bulamadık.
Yumuşatıcıyı şimdi aldık. Yufka aldık. Saç kremi, yüz yıkama, diş macunu, krema kaldı.
Kremaydı.
Milföy kaldı. Kaşar aldık, ıslak mendil aldık, slipi aldık. Tamam.
Tamam, bu kadar. Ellerine sağlık. Öpücük mü?
Evet. Kamerayı öpecek halim yok.
<laughs> Teşekkür ederim.
Buyur.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu kadar çekmeyeceğiz mi eve gidince?
<laughs> Çekmeyelim bence.
Tamam, nasıl istersen.
Kasa sırası bekliyorum.
Kendin çek bence.
Dur ya da dışarıda ne kadar tuttuğunu da söyleyeyim.
Evet.
Hı.
Bunları şuraya yerleştirelim.
Ne oldu? Ne bebeğim?
Evet, Şems sandım.
Neler aldık? Mojo? Biraz yorulmuş gibisin. Bu arada bütün alışveriş iki bin iki yüz yirmi beş falan tuttu. Şimdi eve girmeden Chelsea'yi çıkartalım dedik de. Chelsea, hadi gel. Hadi gel. Bunu bir çıkartacağız. Kocacığım poşetleri şey yapacak. beş dakika. Heh, şöyle. Chelsea, çıkacağız mı? Biz dışarı çıkıyoruz. Bu videoyu da artık burada kapatayım. Apartmanın içinde konuşuyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Chelsea nereye gidiyorsun? <laughs> Ben yeni anne baba bulacağım diyor.
Gel buraya.
Hadi aşağı.
Ne yapıyorsun aşağıda?
Gel. Hadi gel. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Göte bak.
Video yenilendi.